Aha karşımdan biri bana doğru geliyor, bana doğru geliyor.
Ya bir de bize şekil, şekil yaparak şey yaptılar ya, almamız çok iyi oldu.
Ha, şekil yaptılar.
Nerede bu otomat? Meşhur.
Bak otomat burada. Sonra sana veriyor ama şu ışık yanana kadar bekleyeceksin biraz daha. Biraz sonra ışık yanacak. Bak yandı, şimdi bir daha alabiliyorsun. Klasik modda sekiz öğe satın al modu otomattan. Otomat bu işte. Aranılan otomat bu. O yüzden herkes buraya geliyor. Buralarda çatışıyorlar. Vay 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 vay. Arabanın arkasında çok hızlıyız, tehlikeliyiz. Hayırdır oğlum siz? Oo, diğerini de aldım.
Ulan fena aldık var ya.
Hayırdır oğlum siz ya?
Ulan Uzi'yle aldım seni.
Şekil şükül yapıyorlar oğlum. Hayırdır ya? Kafadan koydum. Hiç görmeden.
Bir tanesi buradan geliyor. Kazandık.
Kazandık be. İşte bu.
Ya Allah üstüne kaldı. Yine mi silah yok arkadaş ya?
Evet. Aha karşımdan biri bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Artık gelemiyor. Isabella Lima. Üzgünüm Isabella'cığım, kusura bakma. Bunu yapmak zorundayım. Amma zor öldün be. Günahın çok galiba. Hadi gelin otomata doğru.
Nerede ki otomatlar?
Şimdi ne diyordu? Klasik modda. Aha.
Y T B'yi öldürüyorlar, koşun.
Ne zaman sağ kaldı ki bu Y T B?
Vallahi billahi.
Nerede
Hep
Aa, çıktım severim
Yasin?
ölüyor, hep ölüyor.
dur. Ka- karşıda. Bayağı sıktım da adam ölmedi ya.
Ha burada.
Bayağı sıktıydım.
Kırmızı ne, ne sıktın adam zor bayıldı ama. Bu başka birisi belki de.
Aha. Win doksan dört aldım ben de lan, hadi bakalım. Nasıl bir şeymiş görelim.
Birini bayıltırsanız bana söyleyin.
Bakayım ne sesim ne?
M on altı A dört ile öldürmem lazım yani.
M on altı A dört ile mi öldürmen lazım? Gel ben sana atayım M on altı A dört. Ne var elinde silah?
Bende var var. Ben M-, M dört yüz on altı attım buraya bak.
Ha, silah var.
Bende M on altı A dört var.
Gelin gelin, bu otomatın buraya birileri gelmiş galiba. Otomatın önünde silah falan var.
Mermim yok la.
Geliyoruz.
Ana. beş elli altı mermim yokmuş. Abi sen o öldürdüğün ha, sandık şurada gerçi. Oradan çıkmadı.
Kar doksan sekiz var.
Otomat senin orada mı? Geliyorum şimdi.
Yalnız belirli bir seviyede alabiliyorsunuz. Hepiniz almayın yani. Bir, birisi alsın. Diğeri de artık öbür ele alır.
Dur ben bir part deneyeyim o zaman bakayım. Nasıl bir şeymiş. Nerede bu otomat? Meşhur.
Bak otomat burada. Bak haritada da tam L harfinin altında.
Ha.
Bak şimdi geliyorsun.
E, tamam.
Burada satın al diyorsun.
Dur şimdi satın al. Tam tıkladım.
Sonra sana veriyor ama şu ışık yanana kadar bekleyeceksin biraz daha. Biraz sonra ışık yanacak. Bak yandı, şimdi bir daha alabiliyorsun.
Bastım. Ha evet.
Çık lan hadi.
Böyle böyle işte klasik modda
Dur bir deniyoruz ya. Şu, şu, şu bastımı da alayım.
Lan çık lan, üç dört tane aldım, üç dört tane kaldı.
sekiz öğe satın al.
Bir tane aldım bir tane. <laughs> Dur bakayım ne verecek bana. Aa yine ağrı kesici var. Tamam ağrı kesicimi aldım çıktım gittim.
Oğlum klasik modda sekiz öğe satın al modu otomattan. Otomat bu işte. Aranılan otomat bu. Oo, o ne lan? Hoca bir şey kazandın galiba. <laughs> Ha, sen elit
Bilmiyorum ki.
Enerji verdi işte.
Az
elit bassın ya, ondan mı böyle şekiller yapıyor acaba? Bak ışık sönmüyor lan sende hiç.
Çantamda yer yok diyor, alamıyorum ki.
Almana gerekiyor ki, onu atman yeterli galiba. Görev bu işte. Hadi şu
Neyse ben yukarı
Kaç oldu şimdi mesela?
yukarılarda çatışalım bakalım.
ha, yukarıda. Bakalım.
Ya nasıl göreceğim bunu kaç olduğunu hoca ya?
Burada Uzi var.
Bu nasıl, nasıl bir şeymiş ya?
Al işte üç beş tane daha al. Burada Uzi var. Uzi mermileri var. Ondan sonra bir Uzi daha var. Ha bak otomatın sesiymiş bu. Demek ki biz yukarıda çatışırken birisi alıyordu.
Hmm.
Yani
O yüzden herkes buraya geliyor. Buralarda çatışıyorlar. Vay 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 vay.
Bura ağrı kesiciyle enerji doldu. Gelin alın.
Ha onlar lazım olur. Dur şimdi inerken alırız.
Çantam yokmuş, ben alamıyorum ki ya. Sargı bezi, ağrı kesici. Kıldım ya. Çantam yok, böyle mal gibi duruyorum. Uzun neredeydi?
İkinci katta mıydı? Üçüncü katta mıydı? Öyle bir şeydi.
burada ben nereye gidiyorum? Aşağı ineceğim ben nasıl satayım. Ha burada. Ben de.
Aşağıda biri var.
Bakayım neredesin? Enayi silahını bırakmış koşuyordu.
Gidelim buralardan. Dayanamıyorum. Oh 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 oh.
Aa tükendi diyor. Satın alamıyorum.
Ağrı kesicileri doldurun.
Tükenmiş mi? Kendi yazıyor, satın alamıyorum.
Ya bir çanta yok mu ya? Çanta yok mu ya?
Hadi gidelim mi buralardan, ne yapalım?
Gidelim ya. Ne yapacağız? Biraz daha loot yapalım bence. Çünkü adam akıllı dürbün yok falan. Sonra şey yok. İlk yardım kiti falan yok mesela. Bir tane varmış ilk yardım.
Adam akıllı dürbün mü yok? Dürbün hiç yok lan. Lazer nişangah var sadece. Ha bende bin doksan dört var. Yani dürbün olarak sayılabilir.
Aynen oğlum. Aa dört x buldum bak, görüyor musun? Bak aa dürbün, direkt dürbün bulduk.
Ne kadar mümin bir kardeş. Burada ikinci seviye yelek var.
Yani
Gelmiş.
bende de ikinci seviyelik var zaten üstümde. Allah abi alsın.
Hop.
Allah abi, Allah abi.
Bende de iki ya.
Oh be. Zamandan tasarruf.
Burası tek katlı mıymış ya?
Ya bu görevler yüzüne de adam gibi silah alamıyoruz ya.
Allah Allah.
Deli oluyorum ya.
Burası tek katlıymış.
Keşke Kar doksan sekiz alsaydım.
Orada kar doksan sekiz vardı aynen.
Şeyde tükendi yazıyordu ha. Oto, oto, otomatta.
Şurada birileri var galiba. iki yüz kırkta.
Tükendi yazıyor.
Gel şuraya gidelim Alper abi.
İşaretlediğin yerin solunda sanki birilerini gördüm.
Kimse yok burada.
Peki. Valla ben de kimse görmüyorum. Şuralara bir çıkıp bakalım ya. Bir, bir tepeden bakalım.
Bak şerif arabası. Yeah.
Aa burada, burada da otomat var. Bir tane otomat var burada.
Al o zaman.
Otomat buldum.
Vallahi helal olsun. Bak bir, bir otomat da burada varmış. Nerede, hemen işaretleyelim. Burada. S'nin altında, S harfinin altında bir tane daha otomat var. Otomatlar çoğu yerde var galiba ya. Ama her evde yok ya.
Galiba.
Yasin. Gel canım, arkada seyahat edelim. Bir dakika, biri var, biri var. Dur dur dur, ayak sesi geldi. Bak sıkıyor. Bir dakika. Dur dur.
Ha gördüm. Şunu bayıltın da bay, bayıltın.
Şurada.
Dur M on altı A dört ile gidiyorum.
Bot bot git, öl git öldür.
Nerede?
Evet evet bot bot.
Git öldür botu.
Bot bot. Al.
İyi.
Seni gide münafık. Ne diyeceğim şaşırdım.
Burada M on altı A dört varmış.
<laughs> Bak bak. Arabanın arkasında çok hızlıyız, tehlikeliyiz.
Buradaki arabalar kontrolü çok kötü ya. Hiç kontrol yok. Şuraya bak lan, ne oluyor?
Aha aha aha.
Hayırdır oğlum siz?
Oğlum ben arabayı patlatmışım lan. M altı A dört ile mi oldu şimdi? Bana yazdı ikileşi de. Ben, ben mi öldürmüş oldum? Yok olmadı.
Oo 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 oo.
Bana bir leş de yazmış.
Burada altı x var. Biri alsın.
Ben dört x aldım galiba.
Bende S K S var. Ben alayım sana dört x vereyim. Dur.
altı x orada.
Ben dört x almışım bu kendime.
Not. altı x.
Bak bunlar burada birilerini paketlemiş.
dört x attım buraya Alper abi gel al. Alper abi.
Ne var?
Gel dört x al buradan.
Bunlar arabada ne yapıyordu lan bunlar?
Evet. Diyorum buradan dört x alın biriniz. dört x attım buraya.
Aldım ben de dört x var.
iki x iste istiyor musun? Anla abi. iki x.
Yok yok. Yok yok.
E, atıyorum.
Bana beş elli altı lazım, bir dakika.
iki x'i de attım, dört x'i de attım buraya.
Ya araba ne çok patladı böyle ya.
Demek ki hasar almış araba. Lan. Ha anla abiymiş ya. Ha bak burada var beş elli altı.
Bir dakika.
K doksan sekiz gibi bir şey var mı Yasin?
Var bin doksan dört varmış ya burada.
Yok yok. Şimdi görev olmuş mudur olmamıştır. Araba patlayarak öldü bunlar ya.
Vallahi bilmiyorum, belki de olmuştur.
Bilmiyorum ki.
Ona göre zevkli bir oyun oynardık ya. Şöyle güzel bir silah takardık. M yirmi dört falan bulurduk belki.
Hadi. Lan ne aldık adamları, çok güzel oldu ya. altı x'imi de takmışam.
Aha Raindrop ölmüş. Uçağı kaplayan.
Aa. Ya. Aa sıkıyorlar.
Aa sıkıyorlar.
Kim sıkıyor oğlum?
Bilmiyorum.
Küçük şeyden sıktılar sanki.
Lan lan lan.
Atlayın atlayın. Böyle çabuk can bas, geliyorlar galiba aşağı doğru.
Allah onlar kim? Nereden geliyor ben anlamadım. Oo arabayı patlattılar. Göremedim de adamları.
İşaretledim görmediniz mi?
Gördüm, geliyorlar.
Neredeler Yasin? Neredeler hoca?
En son oradaydılar.
Yukarıdan geliyorlar aşağı doğru.
Evin arkasına geçelim. Hadi alalım lan şunları.
Hayır adamlar gözükmüyor yani, o kadar uzaktalar. Aha gördüm. Birisi şey giymiş. Buranın kıyafetini giymiş. Aa, ne oldu lan?
Bayılttım. M on altı A dört ile bayılttım.
Hangisini?
Bayılttım. Ötekini vurun hoca. Ben şey çim adam gibi giymiş olanı vurdum. Bayağı vurdum yani.
Sen bize şekil yapıyorsun ha. Arkadaşın ölecek oğlum. Şu siyahlıyı getirmeyin aşağıya, siyah.
Çok hareket ediyor. Bir de hiç vuramıyorum. Oha oha. Şu an boşa ateş ediyorum resmen.
Basıyorum ben.
Arkadaşını kaldırırsa olmaz.
Ben gidiyorum hocam. Siz ta-, taciz atış yapın. Taciz, taciz. Taciz yapın abi.
Aha yukarıdan biri daha geliyor. Aynı takımdalar.
Dikkat et abi.
Hoca nerede? Çok güzel be.
E şurada.
Oo diğerini de aldım. <laughs> Haha.
Ulan fena aldık var ya.
Hayırdır oğlum siz ya.
Bak Uzi'yle aldım.
Aynı anda sıktık ha. Alper abi.
Siz hayırdır ya. Aynen aynen da.
Mermim bitti mermim. beş elli altı mermi lazım bana. beş elli altı. Nerede lan bunun leşi?
Şekil şükül yapıyorlar oğlum. Hayırdır ya. Bizim arabamızı tarıyorlar, patlatıyorlar oğlum siz ya.
Bunda, bunda sekiz x vardı. sekiz x vardı. Ya beş elli altı mermi çıktı mı orada?
Belki çıkmıştır aşağılarda, ben bakmadım.
Bakayım. Bunda D B S var.
Bir araba geldi galiba, dur dur.
Şey aldınız mı?
dokuz milimetre merminiz var mı? dokuz milimetre.
Bende var, gel. Attım buraya.
Maalesef.
sekiz, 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 sekiz x'i kim kullanabilir onu vereyim.
Yasin'e ver.
S K S var bende.
Hoca nereye attın hoca?
Ya ben de sana altı x atayım.
Nerede mermi?
Gel gel benim olduğum yerde gel.
At abi bana sekiz x ilk önce. Ben sana altı x atayım. Neydi?
Al Yasin.
Buyur abi altı x.
Tamam.
Ulan ne güzel aldık enayileri ya. Çok güzel oldu yani.
Aynen.
Şunda var mıdır dokuz milimetre?
Lan ben o kadar hasar verdim, adamları öldüremedim bir türlü ya. Hep hasar verdim.
Ya bir de bize şekil, şekil yaparak şey yaptılar ya, almamız çok iyi oldu.
He, şekil yaptılar.
Ha, ayrı, ayrı oldum.
Artistik yaptılar.
Şey aldınız mı?
Uzi'yle aldım yine ikisini.
Çöl adamı aldınız mı? Çöl adam. Kim adam değil, çöl adam.
Almış.
Çöl adam benim aslanım. Bak çöl adam. Ya bir de burası kum ya.
Hadi almaya gidiyoruz.
Çöl ya. Hemen adamlar pat diye belli oluyor. Sis atsa da bir işe yaramıyor yani.
Aa dört x aldım lan. K doksan sekiz mi S K S mi? Hızlı soruyorum.
Kar doksan sekiz, Kar doksan sekiz.
Bence de Kar doksan sekiz tek atarsın.
Hmm.
Bende
S K S sık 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 abi bir, bir çocuk oluyor.
bende hızlı vuran silah var nasıl olsa. Mini on dört var.
Yasin sende dokuz milimetre yok mu ya?
Aa maalesef. beş elli altı var, yedi altmış iki var. İstiyorsan vereyim.
Yok ya, beş elli altı bulmuşum bunlardan da.
Yalnız bu kıyafet de işe yaramıyor ya. Adam kabak gibi gördüm ben ya.
Ha.
Anca sarı otların içine yatacak.
Bunlar biraz eee profesyonel değildi galiba ya. Çok amelece aldık onları. Yani verdiler kendilerini.
Orantısız çıktılar. Aynı bizim gibi yaptılar.
Biz bu işi çözüyoruz artık ya.
Bekleyeceksin adamlar bir sakin olsun, dursunlar. Aynen.
Ama gerçi yapacak bir şey yoktu. İki kişilerdi. Biri bayıldı, öteki yapamazdı bir şey yani.
Bir dakika. Ha uçakmış lan dedim, araba geliyor galiba. Bir de şey, biz onları koşarlarken de çok vurduk.
Ben şuraya gideyim de bir dokuz milimetre bakayım ya. Uzatma şarjör var buralarda bak, dolu iki tane.
Ay.
Oha kim sıktı lan?
Pardon ben yanlışlıkla sıktım ya. Ben yanlışlıkla sıktım pardon ya.
Ay senin yapacağın
Ya
Mouse'u
şey ya.
bıçak.
şey yaptım yanlışlıkla tıkladım.
Biraz bekleyin, hemen girmeyin alana, dur. Etrafta birileri olabilir.
Lan buraya fena saklandır ha.
<laughs>
Bak sol taraf tepelik.
Tepeye çıkalım bak, bu önümüzdeki tepeye çıkalım.
Tepelere dikkat edin.
Tamam bir tane Kar doksan sekiz susturucusu bulsaydım adamlara uzaktan böyle yapıştırdık. Ha yok anasını koymamışlar hiçbir yere.
Bakayım bende var mı? Yok. Alan geldi.
Sende olmaz ama kesin nişancı silah yok ya. Çıkarsa buradan çıkartacağım da buraya da boşaltmışlar.
Gelin buraya, bu tepe çok fena oğlum ya.
Oo, drop düşüyor, drop drop.
Nereye?
Aha drop düştü.
Düşman görüldü.
Yakınıma mı düştü?
Lan burada burada. Gel tepeye çık.
Düşman görüldü.
Buradan sekiz x'e sen iyi indirirsin valla.
Çıkıyorum. Bu tepeye çıkınca aklıma şey geldi şimdi. Uhud Savaşı geldi. Okçular sakın ha tepeden ayrılmayın.
Aha.
Ağaçlardan sıkıyorlar. Ne sıkıyorlar? Yere yatın yere yere hepiniz yere yatın.
Nereden sıktı lan o? Bizi çok rahat alırlar burada ha.
Aşağıdan bir sıkıştılar ama kimseyi görmedim.
Alper abi sen alana git. Direkt alana git Alper abi sen. Sen alana git sen şeysin ya. Kahverengi misin ya.
Gelsin sağdan sıktılar lan, kimse görmüyor musun tepelerde? Tepelerde kimse yok ama ben de gerçi altı x var.
Tepenin ar- yani tepelerde kimse yok.
Tepede bu yüzden kötü.
Tepenin arkasında varsa
Uf çok canım gitti.
Öyle bizim köy gibi burası ha valla. Tek tük ağaçlar falan var. Böyle bakınca köyümü hatırladım.
Köy, köyünü mü özledin yavrum?
Köyümü özledim abi. <laughs> Ee,
Oğlum sıkıyorlar sıkıyorlar. Bırak şimdi köyünü ya.
abi, aha bir tanesini gördüm. Bak burada sıkıyorum.
Düşman görüldü.
Nerede?
Tam işaretlediğim yerde bak.
Sık.
Koşuyor.
Sık lan.
Ya hak ulan tüh be vuramadım. Ulan be ya şu karlıkla sıkıntı olayını seviyorum. Çıkart o kafanı.
Yattı yere bizi alacak. Yattı yere bizi alacak.
Oba. Bir tek kişiydi, tek kişi. Direkt öldü zaten. Direkt rahmetli oldu. Hiç acısız gitti rahmetli.
Hmm.
Kafada tek kurşun. Alan geliyor abi, hadi alana girelim biz de.
Dört kişi kaldı lan. İnşallah buradan şimdi bayılmayız bir de.
Aha. Ulan neredeydi o? Nereye gitti o?
Yasin göster de ben öldüreyim ya.
Tamam göster bir görürsem hayırlısıyla kısmetse göstereceğim. Ama nereden sıktı tam onu idrak edemedim bir dakika.
Bak şu karşı tepelere dikkat edin ha. Aha! Drop'un arkasından bir araba geçiyor.
Aha gördüm. Aha gördüm.
Düşman görüldü.
Aynen öyle.
Aynen orada.
Ama toprağa gömülü bir şekilde gidiyor. Nasıl oluyor? Ar arkamızdan sıkıyorlar.
Beni bayılttı, beni bayılttı. Emre Türk. Yasin al şunu Yasin.
Gel gel gel. Dur, lan dur. Seni kaldırayım. Bana da sıktı. Allah'tan ben gitmedim.
Ya başlayacağım M on altı A dördüne ya. Ben M on altı A dört uğraşmayacağım bir daha görev.
Ama altı dördü yaparsın abi, sıkıntı yok ya.
Bu oyunu alırdık.
Çabuk çabuk alana girin hadi.
Yok yani gerek yok yani.
Biz alandayız abi zaten.
Dur dur hoca alandayız zaten. Bizi vuran arkamıza geçecek şimdi Yasin.
Ya ya hiçbir şey yapamaz. Rahat ol abi. Arkamız güvenli. Bunlar alan dışında mı kaldılar?
Hoca sen sen neredesin hoca?
Ben aşağıdayım. Aha buradalar.
Yani
Donmuş lan adam. Direkt öldürdü.
Aha arabayla geliyorlar.
araba aldı lan onu Yasin. Bir takım bunlar.
Aynen. O ikisi kaldı işte. Galiba yok. Üç kişi kaldı.
Üç kişi o yatanı aldı arabayı.
Aynen.
Bunlar bizim başımıza bela olur mu? Olur. Kar doksan sekiz var.
Olur tabi, olmaz olur mu ya?
Nerede, nerede durdu lan onlar?
<gasps> Alanı da onlara vermiş. Bilmiyorum. Bakayım bir dakika.
Buradalar. Bu evdeler.
Düşman görüldü.
Biri de bu evde.
Düşman görüldü.
Alana gitmemiz lazım. Ben alana gidiyorum.
Allah kahretsin, çok kötü oldu bu ya.
otuz saniye var.
Koşun alana gidiyorum. Alan kötü yere verdi aynen.
Neyse, hangi evde olduklarını biliyoruz.
Alan... Aa, tepenin arkasında.
Yasin sen önden git.
İyi ki tepenin arkasında. Tepenin arkasında biri, dikkat edin. Bir kişi var tepenin arkasında.
Hani?
Alper abi.
Hangi tepe? Hangi tepe lan?
Karşımızdaki tepenin arkasında bir kişi var. O evlerin hemen önündeki tepe. İşaretledin ya az önce. Anlar gel alana doğru. Bir saniye var çünkü.
Hani lan, ben yerde sürünüyorum, kimse yok.
Az önce şuradaydı da şimdi nerede bilmiyorum. Az önce oradaydı. Anıl abi gel çabuk gel.
Tamam tamam alandayız alandayız.
Üstünde kalma. Ben ilerliyorum biraz.
Bak evlerdeler ha, ona göre.
Vakit yakın silah zamanıdır.
Evden çıkmadılarsa oradalardı.
Neredeler şu anda?
Tamamdır. İki kişi kaldı. Aa bak benim dediğimi öldürdüler.
Alanı, alanı bize verdi.
Evet alan bizde. Evdeler.
İki kişi değil mi?
Oha lan. Ya toprağa geldi mermi ya. Çıldıracağım ya.
Hangi evdeler?
Alper abinin işaretlediği yerler az önce.
Hmm. Bomba atayım anasını.
Aslında ben buraya bir sis atsam var ya sağ tarafa. Oraya baksalar ben kafalarına koyarım belki. Dur bir tane sağ tarafa bir sis yapıştırayım.
Bu evdeler.
Düşman görüldü.
Hangi evdeler?
Tam olarak nerede hoca? Hiç çıkmıyor
Alt
Düşman görüldü.
ortaya.
katta.
Ha, hala oradalar mı? Lan kafamdaki kask kalmış lan köpek.
Ben basıyorum o zaman. Siz biraz sal- salın şunlara. Şunlara biraz taciz atışı yapın.
Ben bir tane vurdum. Bir dakika ben bir tane vurdum, hocam basacak şimdi.
Sis attı. Beni gördüler zaten, ben onlara bayağı sıktım da.
Hadi hadi taciz atışı yapın. Geldim geldim. Evin yanındayım.
Tamam ben ateş ediyorum.
Bayılttım.
Bir tanesi sana doğru koştu.
Aa, kafadan koydum. Hiç görmeden.
Bir tanesi buradan geliyor. Bir tanesi buradan geliyor. Bir tanesi buradan geliyor. Bir tanesi buradan geliyor.
Bir tanesi burada. Gelecek şimdi. Mevzi alın. Kazandık. Adam
Kazandık be.
Ya
İşte bu.
alan dışında kaldı.
alan dışında kaldım.
Ya ne oynuyoruz be kardeşim be.
Easy oldu.
Emre Türk.
Artı otuz üç platinium. Emre kardeşim kusura bakma ya.